Sevgili dostlar, hoş geldiniz bir aynada. 2 Şubat Cuma günü bülteniyle karşınızdayım. Cuma günü tam kadro olarak ücretsiz Telegram grubundayız. Hepinizi oraya da bekliyorum arkadaşlar. Oldukça güzel bir bülten var ve burada yorumlayamayacağım vakit çok uzamasın diye. Bir sürü de maçım var. Kuponlarım da hazır. Cuma günü oldukça keyifli, zevkli bir gün bizi bekliyor derim. Bu videoyu erken izleyen arkadaşlara da iddaalıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Linkini de yorumların altına bırakacağım. Hemen kısa kısa 31 Ocak günü neler yaptık üzerinden bir geçelim. Tek yanıldığımız Barcelona'nın 2.5 üzerinde veya 1.5 üzerinde kazanırı olmadı. Maçı 1-0 Barcelona kazandı. Ama diğer PAOK maçında söylediğimiz tüm seçenekler, Manchester City maçında söylediğimiz tüm seçenekler, Tottenham maçında söylediğim tüm seçenekler ve Liverpool maçında da söylemiş olduğum tüm seçenekler başarılı oldu. Aynı zamanda da ücretsiz Telegram grubuna da bir tane kupon bırakmıştım. Barcelona kazanır, Tottenham kazanır maçlarıydı. Çok güzel ve yüksek orandan da kazandırmış olduk. Ücretli grubumuzda da gene vermiş olduğumuz tüm <coughs> kuponlar ve bahisler <coughs> çok güzel bir şekilde geldi. Sizleri de aramıza bekleriz. Cumartesiden itibaren yeni dönem başlayacak. Bu videoyu izleyen arkadaşlar, gelmek isteyen arkadaşlar daha doğrusu bana özelden ulaşabilirler. Fiyatımız 250 lira. 5 paket sigara bir artık alınmıyor bu paraya. Bunun karşılığında da alabileceğiniz hizmetler oldukça fazla diye düşünüyorum. <coughs> Evet. Cuma günü biraz fazla maçım var. Hızlı hızlı geçeceğim. Video biraz uzun olacak arkadaşlar ama gene de atlatmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Skor sorumla başlayayım. Tabii ki Samsunspor Galatasaray maçının skorunu bilen herkesi Şubat ayı boyunca ücretli grupta ücretsiz olarak misafir edeceğim. Yorumlara bekliyorum. Evet, hızlı hızlı başlayalım. <coughs> Özür dilerim. İlk maçımız saat 17'de Hatayspor Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor. Arkadaşlar alt sıraları ilgilendiren bir maç ve kaybedenin de çok şey kaybedeceği maç. Hatayspor kredisini tüketti. Artık bundan sonra mutlaka puan ve puanlar almak zorunda. Çünkü ligden düşmeye şu anda sınırda. Burada ben önceliğim tabii ki Hatayspor'un yenilmezliği olacak Fatih Karagümrük karşısında. Fakat iki takımın da bir puana hayır demeyeceğini düşünüyorum. Maç sonu da 0'ı size öneriyorum arkadaşlar. Tam 3 orandan. Sanki böyle 1-1'de kalabilecek bir maç gibi ya da belki de gol sesi de çıkmayabilir ama benim önceliğim böyle 1-1'de kalabilecek gibi. Ben burada herhangi bir Ana bahisim falan yok. Nedir <coughs> daha doğrusu en alınabilecek en ideal bahis? İlk yarı 1.5 alt. Oran çok düşük ama en ideali bu olacak. Ha, hadi ana bahisim bu olsun. Benim ilk yarı 1.5 alt olsun 1.22 orandan. Ama benim burada öne çıkarttığım arkadaşlar <coughs> maç sonu 0. Tam 3 orandan deneyeceksek böyle deneyelim derim. Hiç olmazsa oran aldığımız için tekli ya da sistemde zaten denenebilir ancak. İlk yarısından gol sesi beklemiyorum arkadaşlar. İlk yarı 0'ı da 1.90'dan deneyebiliriz. Ama dediğim gibi en ideal alınacak oran ilk yarı 1.5 alt olacaktır. 2 puanda 2 maç 2 takım da bence burada 1 puanı hayır demezler diye düşünüyorum. Evet, gelelim saat 20'de Samsunspor Galatasaray maçı. Arkadaşlar Samsunspor geçen hafta Fenerbahçe karşısında 1-1 berabere kalarak Fenerbahçe maalesef çelme taktı ve Galatasaray'la puanlarını eşitlediler. Fakat aynı hatayı, daha doğrusu hata demeyelim de Fenerbahçe biraz şanssızdı. Çok geldi. Fırsatları değerlendiremedi. Samsunspor'da çok güzel bir taktik uygulayarak <coughs> Fenerbahçe'nin gol yollarını kapattı. Fakat burada Galatasaray'a bence aynı problemleri yaşatamayacak. Galatasaray biraz daha böyle bir Fenerbahçe'ye nazaran biraz daha derli toplu. Fenerbahçe böyle bir haldır haldır saldırıyor ama Galatasaray biraz daha temkinli, biraz daha mantıklı bir şekilde gelerek rakibini boğmaya çalışıyor. Ben burada Galatasaray'ın galibiyetini öne çıkarıyorum arkadaşlar. 1.40 orandan. Ama benim buradaki ana bahsim tabii ki deplasmanın <clears throat> Galatasaray'ın iki tane gol atarı olacak. Bunun da oranı 1.41. Özür dilerim arkadaşlar. Boğazım kuruyor. Biraz da rahatsızım ondan. Gollü mücadele bekliyorum. Ben burada Samsunspor'dan Galatasaray'a gol bulabileceğini ama Galatasaray'ın zaten iki tane golü de ceptedir diye düşünüyorum. Gene de gollü mücadele bekleyip 2.5 üstte gollere yönelmek isteyenlere de tabii ki buna da varım arkadaşlar. Karşılıklı gol var olur mu? Evet, ben Samsun'dan da gol bekliyorum. Ve maçın hatta 2.5 değil 3.5 üstte bile taşınma ihtimali oldukça yüksek. İlk yarısından da Galatasaray'dan gol bekliyorum arkadaşlar. Galatasaray'ın ilk yarı gol atarı 1.43. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bunu mutlaka ben denemeyi düşünüyorum. Kornerine gelince ilk yarı 4.5 üst korneri biraz yüksek açmışlar. 1.70'ten biraz korkuttu. Aslında normalde Galatasaray maçlarında ilk yarı korner mutlaka alıyoruz ama Samsunspor herhalde oyun yapısından diye düşünüyorum. Ama maç sonu bunu 8.5 üstüne yayarsa 1.40'tan bence en ideali bu şekilde alması gerekir diye düşünüyorum. İlk yarı 4.5 üst biraz yüksek geldi bana. Maçın Galatasaray tarafından kazanılacağını düşündüğümden dolayı oranı arttırabilmek için 1.5 üzerinde kazanır alırsanız 1.60, hatta 2.5 üzerinde kazanırsanız 1.95. Bunu tek bir ara sistemde mutlaka deneyeceğiz biz kendi grubumuzda. <coughs> Hatta gelin bunu 3.5 üstü 2.30'dan değil de 4-5 gole sınırlandırırsak 3 orandan da gene denenebilir.
İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat 20'deki TFF'ye gidiyoruz arkadaşlar. Sakarya Bandırma Spor maçı. 6. ve 7. sıradaki takımlar üst ligleri, üst sıralara, üst lige tırmanmak isteyen iki takım bence. Burada gene ben gollü bir beraberlik bekliyorum. Karşılıklı gollarla maç sanki böyle 2.5 üste gidebilir diye düşünüyorum. Ama benim buradaki ana bahsim karşılıklı gol var olacak 1.53'ten. Sanki böyle 1-1, 2-2 gibi kalabileceğini düşündüğüm maçtan dolayı maçın da maç sonu 0'ı da 3.09 orandan önerebilirim. Risk yapmak isteyenler ya daha doğrusu sistem yapmak isteyenler işte Fatih Karagümrük maçına maç sonu 0, Sakarya maçına maç sonu 0, 3 oran 3 oran 9 oran. Yani böyle tekli tekli 50 lira 50 lira atsak bir tanesi gelse zaten fazlasıyla artıya çıkabiliriz. Evet, hızlı hızlı devam edelim. Saat 20.30'da Almanya'ya gidiyoruz. Karlsruhe Wehen'i ağırlıyor. Arkadaşlar burada da yine ben gollü mücadele bekliyorum tabii ki. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ama ben burada Karlsruhe tarafındayım. Çünkü Karlsruhe iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Hatta <coughs> ikinci yarının ilk maçında da Hamburg'la 4-3 geçmeyi başardı. Ha Wehen'in de alt bir şey yok. O da Hertha Berlin'e 3-1 gibi bir skorla geçti arkadaşlar. Burada ben gene gollü bir mücadele bekliyorum. 2.5 üst benim buradaki ana bahsim olacaktır. Ama tabii ki ben Karlsruhe'den de burada 2 tane de gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.43. Karşılıklı gol var olur mu? Evet, bence olur. Wehen de burada karşılık verir. O zaman ne yapıyoruz? Karşılıklı gollarla 2.5 üstü birleştirirsek hemen bakalım ne yapmışız, ne yapmışız, ne yapmışız. Üzgünüm. Karşılıklı gol var ve 2.5 üstün oranını yazmamışım. Neyse, karşılıklı gol var ve 2.5 üstü de birleştirirsek gene yüksek bir oran elde ederiz diye düşünüyorum. Bu maçtan da korner bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı 4.5 üst, maç sonu 9.5 üst, her türlüsüne var ama benim oradaki öne çıkarttığım tabii ki maç sonu 9.5 üst olacak 1.43 orandan. İlk yarısından da Karlsruhe'den gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.46. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda bunu mutlaka denemeliyiz diye düşünüyorum. Burada taraf bahsi olacak arkadaşlar da ben Karlsruhe tarafında olduğumdan dolayı Karlsruhe'nin kazananı 1.54, biraz daha böyle oranı artıralım. 1.5 üzerinde kazanırsak 1.71, 2.5 üzerinde kazananı alırsak 2.06'dan tekli ya da sistemde denemeye değer diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler.
Geçelim bir diğer maçımıza. Saat gene 20.30'da Bundesliga'dan devam ediyoruz. Magdeburg Holstein Kiel'i ağırlıyor. Burada gene benim ana bahsim 2.5 üst olacaktır. Hatta maçın böyle 2.5 değil 3.5 üstte bile taşınma ihtimali oldukça yüksek diye düşünüyorum. Aynı zamanda da Magdeburg şu anda altlarda ama ben Magdeburg'un da evinde güzel oynayacağını düşündüğümden dolayı ben burada karşılıklı gollarla 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir maç. Bunun da oranı 1.45 <coughs> düşük misli oynayan arkadaşlar bu şekilde alırlarsa biraz en azından oran aldıklarına değsin diye düşünüyorum. Bu maçtan da ben gene korner bekliyorum arkadaşlar. İlk yarı 4.5 üst, maç sonu 9.5 üst korner. En mantıklısı bence çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Maç sonu 9.5 üstü tabi daha ön planda tutuyorum. 1.43 orandan denemeye değer. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Saat 22'de Hollanda'ya gidiyoruz. Venlo Jong PSV'yi <laughs> ağırlıyor. Özür dilerim. Tabi eski takipçilerim bilir. Venlo dediğimiz zaman aklımıza gelen şey tabii ki korner. Şu anda bizde açık değil ama belki ilerleyen saatlerde açabilirler. Burada şu anda maalesef gollere yönelmek zorundayız. 2.5 üst ve Venlo'nun burada ayağında geçebileceği düşündüğüm maçtan kaynaklı evin iki tane gol atarı benim buradaki ana bahsim olacaktır. Tabii maç burada karşılıklı gollarla 2.5 üstte büyük bir ihtimalle taşınır. Hatta 3.5 üstte bile taşınma ihtimali oldukça yüksek diye düşünüyorum. Böyle 2-2, 3-2 veya 3-1 gibi bir maç bekliyorum arkadaşlar. Bol gollü bir, bol tempolu bir maç bekliyorum. Dediğim gibi tabii ki ana bahsimi öne çıkarttım. Kornerdir. Goller içinde de ev sahibinin iki tane gol atarı ön planda olacak benim için. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Geçelim 22.30'da Heidenheim Borussia Dortmund maçına. Arkadaşlar burada çok anlatacak bir şey yok. Benim buradaki ana bahsim deplasmanın iki tane gol atarı olacak. Maçın da böyle 2.5 üstte çok rahat taşınmasını bekliyorum. Ev sahibinden de burada gol bekliyorum arkadaşlar. Çünkü Dortmund hemen hemen herkesten gol yeme potansiyeline sahip. İlk yarısından da gol ve goller bekliyorum. <coughs> Ve bunu da Dortmund tarafından bekliyorum. İlk yarı deplasmanın bir tane golüne 1.42 gibi bir oran verilmiş. Bence denemeye değer. Dedi, hep söylüyorum. İlk yarı taraf gol kuponlarımızda mutlaka denemeliyiz diye düşünüyorum.
Tabii maçın Dortmund tarafından da kazanılmasını bekliyorum. Çünkü Dortmund bu tür maçlarda hata yapmaması lazım. Çünkü birinci ile ikinci arasındaki puan farkı oldukça açıldı. Birinci Leverkusen'de galiba. İkinci Bayern Münih oldukça açıldı. En kötü ihtimalle UEFA için mücadele edecek. Yerini sağlamlaştırabilmek için bu tür takımları rahat geçmesi gerekiyor. Rahat geçmek zorunda da zaten. Eğer burada puan kaybederse alt sıraya düşecek. Dolayısıyla burada ben Dortmund'dan hata beklemiyorum. Güzel bir oran açılmış. Dortmund'un galibiyetine 1.54. 1.5 üzerinde alırsanız 1.67, 2.5 üzerinde alırsanız da 1.95 gibi bir oranı var. Neden olmasın diye düşünüyorum. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, son maçımız. Buraya kadar dinleyenlerden bir beğeni rica ediyorum. Çıkmayın son maçım dediğime hemen de burada hızlı hızlı bir de kupon yapacağım. Bir de bir bildirim daha olacak arkadaşlar. Evet, saat 23'te Strasbourg PSG'yi ağırlıyor. Bu iki takım adını duyduğumuz zaman zaten gollerin çıkmaması yani mucize gibi bir şey olabilir. Toplar direklerden döner, kaleci devleşir vesaire vesaire. Hava şartları, hakem şartları <coughs> gol çıkmaması imkansıza yakın bir maç olacak. Tabii ki imkansız dediğime bakmayın. Gol çıkmayabilir. 0-0'da bitebilir. Neyse arkadaşlar, benim buradaki ana bahsim deplasmanın iki tane gol atarı olacak 1.34'ten. Maçın da gene böyle karşılıklı gollerle 2.5 üste taşınmasını beklediğim bir maç olacak. Hatta maç 3.5 üste bile taşınma ihtimali oldukça yüksek. Ve PSG'nin de hata yapmamasını düşünüyorum. Yapmayacağını da düşünüyorum daha doğrusu. PSG'nin kazanırına 1.30 vermişler. Taraf bahsi arkadaşlar da bol şans dilerim. Biz kolay kolay taraf bahsine bulaşmıyoruz. Oranı nasıl arttırabiliriz? 1.5 üzerinde 2 alırsanız 1.46'dan denemeye değer. İlk yarısından da ben deplasmandan gol bekliyorum. Bunun da oranı 1.40. Ben burada da arkadaşlar gene korner bekliyorum. Özellikle de Paris Saint Germain'den gol korner bekliyorum. İlk yarı böyle 3 tane atar, 2.5 üstü, 3.5 üstü yurt dışından oynanlar bu seçenekleri değerlendirebilirler. İlk yarısından gol beklediğim maç olduğundan kaynaklı yurt dışından bizi takip eden arkadaşlar her iki yarıda da gol olur seçeneğini işaretleyebilirler. Evet, maçlarım bu kadar. Hemen şimdi burada hızlı hızlı bir tane de kupon yapalım. Galatasaray Samsun maçı için <coughs> deplasmanın iki tane gol atarını alalım arkadaşlar. 1.41'den Karlsruhe Wehen maçında da gene aynı şekilde Ev sahibinin iki tane gol atarını alalım. 1.43'ten yaklaşık 1.90 oran yapar. Oranı biraz arttırmak isteyen arkadaşlarsa Dortmund'un iki tane gol atarını da eklerlerse hemen hemen 2.5 orana yakın bir kupon olur. Hadi böyle olsun, üçlü olsun, biraz ters olsun, yüksek oran olsun. Üçlü olsun ama her zaman için risklidir. Evet. Kuponumuzu da yaptık. 2.5 oranlı YouTube kuponumuz da hazır. Hatta birkaç tane daha çıkabilir. Arkadaşlar şimdi Cuma günü biz tam kadro olarak ücretsiz Telegram grubundayız. Yayının başında da söyledim. Aslında listem oldukça kabarık. Burada size göstermeyeyim ama yapmış olduğum listemde nereden baksanız evet 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21. 21 tane maçım var. Hollanda Ligi'nden ve Avustralya Ligi'nden. Avustralya Ligi sabah saat 11.45'te başlıyor arkadaşlar. Erken izleyenler mutlaka ve mutlaka Telegram grubumuza gelsin. Erkenden biz Avustralya kuponu yapacağız. Ayrıyeten de Hollanda kuponu yapacağız. İsviçre kuponu yapacağız. Yapacağız da yapacağız arkadaşlar. Saatlik kuponlar yapacağız. Genele yayıp kuponlar yapacağız. Cuma günü çok güzel bir bülten var. Hepinizi de ücretsiz Telegram grubuma bekliyorum. Videoyu erken izleyen arkadaşlar mutlaka mutlaka gelmelerini rica ederim. Bu arada kanalıma abone olmayan izleyenler var. Yaklaşık olarak %27, %28 bandında. Lütfen onlar da abone olarak izlesinler, izlesinler. Bildirimleri açsınlar ki bir dahaki videodan haberdar olabilsinler. Maçlarım bu kadar. İddialıyız. Bekir Tanrıverdi olarak Telegram grubuma hepinizi bekliyorum. Kanalımız daha yeni. Abone sayımız az. Beni lütfen abone olarak izleyin. Bir de sağ tarafta bir zil işareti var. Oraya da tıklayın ki bildirimleri açıp bir dahaki videodan haberdar olabilirsiniz diye. Kanalıma çıkmadan önce de bir beğeni bir de nokta dosya bir yorum bırakırsanız harika olur zaten. Samsunspor Galatasaray maçının skorunu, yorumları bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese bol şans.